Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Vel Kur'anil Hakim. Vel Kur Ra'yı kalın söylüyoruz. Vel Kur'anil Hakim. Ha ince harf. Onun için Hakim. İnneke leminel murselin. İnneke burada gunne yapıyoruz. İnneke idgamı mal gunne, idgam misleyin var burada. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Ala aynı boğazımızın ortasından çıkartıyoruz. Ala sıratım sıra sat kalın, ra kalın, t kalın. Sıratım müstakim. Ala sıratım müstakim. Ala sıratım müstakim. Tenzilel azizir rahim. Tenzile ihfa yapıyoruz. Tenzile buradaki keskin z, zel değil. Tenzilel azizir rahim. Litunzira burada ihfa yapıyoruz. Burada zel peltek ve ra kalın. Litunzira kavmen ma unzira kavmen ma tenvin mime uğradığı için burada genizden ses getiriyoruz. Kavmen ma idgamı malgunna da var. Tenvin mime uğradığı için idgam malgunna. Kavmen ma unzira unzira ma unzira ma unzira. Burası meddi munfasıl oluyor. Ma unzira abâuhum Burası da kıymetli arkadaşlar, meddi muttasıl. Âbâuhum fehum gâfilûn. Âbâuhum fehum gâfilûn. Burası meddi arız oluyor. Tekrar şurayı okumak istiyorum. Litunzira, litunzira, litunzira kavmen mâ unzira, kavmen mâ unzira, kavmen mâ unzira âbâuhum fehum gâfilûn. Âbâuhum fehum gâfilûn. Laqad kala yapıyoruz. Laqad hakkal kavlu, laqad hakkal kavlu, laqad hakkal kavlu ala ekserihim, ala ekserihim, ala ek derken burası meddi munfasıl oluyor. Onun için 4 elif miktarı çekiyoruz. Ala ekserihim, ra kalın ince okuyoruz arkadaşlar. Çünkü ra'nın esres var burada. Ekserihim fehum la yu'minun. Fehum la yu'minun. La yu'minun meddi arız oluyor. Tekrar okuyorum bu ayeti. Laqad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim. İnna cealna fi a'naqihim. İnna, burada şedde var. Nun sakin nunu uğramış. İdgam misleyin var. Hem idgam malguna. İnna cealna fi a'naqihim eğlalen fehiye. Eğlalen, eğlalen fehiye ilel ezkani, fehiye ilel ezkani, fehiye ilel ezkani, fehum muqmahun. İnna cealna fi a'naqihim eğlalen fehiye ilel ezkani fehum muqmahun. Bu şekilde arkadaşlar kısa kısa ders çekmek istiyorum. İnşallah verimli olur. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bana güzel okutmayı, sizlere de anlamayı nasip eylesin. Eğer ki istediğiniz bir şey olursa oraya yazarsınız. Ben de ona göre ders çekerim inşallah.